Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle e, kanalımızda bazı <laughs> duyurular yapacağım. E, kanalımız iyiye gidiyor, dokuz abonemiz var. E, sonra ne diyeyim ben? <coughs> Pardon arkadaşlar, hastayım. Sitemiz açıldı. Hmm. Sitemiz böyle bir sitemiz var işte bizim. Buradan böyle yazı, e, YouTube, bunu tıklayınca YouTube sayfamız açılıyor. Hmm, Facebook sayfam benim. Hotmail hesabınızı açın. Hmm, bilgi bölümünden hmm, burada linklere ulaş-, ulaşabilirsiniz. Ee, videolardan kanalımızdaki videoları görebilirsiniz. Buraya da atıyorum. Bir video daha yükledim, onu da atacağım şimdilik galiba, ya birazdan atarım yani video sonu. Ee, burada da yolluyorsun mesaj işte diyelim. Ahmet Met böyle bir şey yolladık diyelim. Gönder, gönderim başarılı diyor. Gönderim başarısız çünkü e-posta e, yanlış. Buradan sonra Facebook'a tıklayıp benim Facebook hesabıma bakabiliyoruz. YouTube'a tıklayıp YouTube'a falan işte. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, YouTube sitemin e, linkini paylaşacağım, e, sitemizin. Ee, İnşallah e, daha da iyiye gideriz diyorum. Hmm. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.